Kadar güzel. Eski başkanımız, ex Serokime Selahattin Öcalan burada, özür dilerim, Demirtaş.
Aslında Yeşim Hanım haksız değil. Çünkü başkanlar çoktur ama Serok bir tanedir. O da yüzden karıştırması çok normaldir.
Böyle dedi, sözü 17 Aralık operasyonuna, hükümetle cemaat arasındaki gerilime getirdi.
Eğer cemaat AKP arasında ortaklık bozulmamış olsaydı biz bugün karşımızda Cemaat AKP ittifakının Türkiye'ye, Türkiye halklarına zulmünün devamını görüyor olacaktık. Türkçe olimpiyatlarında başbakan büyük bir duygusallıkla, kendisi ağlayamadığı için ağlamadan sorumlu bakanı ağlıyordu o sırada. Pensilvanya'ya selam gönderiyor. Pensilvanya'daki hoca efendi de buna mukabil başbakana dualar gönderiyordu. Ayağına taş değmesin diyordu. Şimdi kendi yarattıkları canavar dönüp dolaşıp kendilerini vurmaya başladı.
Demirtaş'ın konuşmasından sonra aday tanıtımı.